Ben Seran, otuz sekiz yaşındayım. Özel bir kurumsal bir firmada uzman olarak çalışmaktayım. Eğitimi kişisel gelişim amaçlı ek olarak da bir e, sınava gireceğim. O sınav için başvurmuştum. İlk başlama doksan beş kelimeydi, yüzde kırk anlamaydı. Şu anda bitiş bin yirmi, bitiş anlama oranı da yüzde yüz. Eğitim bana daha fazla anlayabilme imkanı sağladı.
yüz sayfayı kaç dakikada okuyorsun?
sekiz ya da on dakika arasında değişiyor.
Özellikle dışarıdan bakan bir kişi e, senin bu sonuçlarına inanmayacaklardır. Onlara ne dersin?
Azim, azim, sabır ve devamlılık.
Hı hı. Hı.
Gelip görsünler Cenan Hoca'dan yardım alsınlar.
yüz paragrafı kaç dakikada çözüyorsun? Kaç yanlışın çıkıyor?
yirmi dakika, on dakika arasında değişiyor. on beş yanlış, bazen de yirmi yanlış çıkabiliyor. Eskiden paragrafı okuyabilmek için dört dakika, beş dakika. Önce oku, sonrasında sorulara geç. Metodu açıkçası bilmiyordum. Ama şu anda metotlarıyla birlikte, sizin videolarınızla birlikte bu süre daha da kısaldı ve sonuçlarım daha hızlı.
Normalde e, öğrencilerin yüz sayfayı otuz kırk dakikada, elli dakikada okuyorlar. Sen on dakikada okuyorsun, sekiz dakikada okuyorsun. Bunun sırrı nerede? Seran, anlat bakalım bize.
Okumak, okumak, okumak. Sabır, sabır, çalış, çalış. Hocamızın verdiği tüm ödevleri layıkıyla yapabilmek. Tavsiye ederim. Bir kere kelime dağarcığınız gelişiyor. Kendinizi ifade etmeniz daha da hızlanıyor. Kendine güveniniz geliyor açıkçası. Herkese tavsiye edebiliyorum. Çalıştığım bir şirkete bile açıkçası hocam sizin hakkınızda bir konuştum. Belki sizinle de görüşebilirler ileride.
Hı hı.
Hukuksal maillerimiz geliyor. Onları okurken mesela bir sürü metinimiz var. yirmi sayfa metinlerimiz var. Yazılarımız geliyor. Onları bu eğitim sayesinde hemen iki dakika içerisinde hemen okuyup bitirebiliyorum. Çünkü yirmi sayfa geliyor, otuz sayfa geliyor. Çok memnunum hocam. Bütün öğrencilerinize çok ilgilisiniz. Ben bu süre içerisinde, kırk bir günlük süre içerisinde herhangi bir sorun yaşamadım. Her zaman takipteydiniz. D G S sınavına umarım güzel bir puan alabilirim. Onun hedefindeyim. Ve istediğim tüm dünya klasikleri, tüm kitapları kalın ama beş yüz altı yüz sayfalık tüm kitapları okuyabilmek.
Teşekkürler video için. Çok sağ ol Seran.
Ben teşekkür ederim hocam.